Merhaba arkadaşlar, yani ikinci parti sayılmaz. Hemen. Neden sayılmaz dediyseniz, çünkü hacker yüzünden bütün her şeyim bitti. Hacker, hacker. Yalan mı söyleyeceğim? Bunlar bitmiyordu. Adam bitirdi. Yani nasıl bir şeyse artık. Yani delireceğim. Yani delireceğim kadar var. Çok sinirliyim. Çok sinir oldum şu anda gerçekten. Normalde hiç o açılmıyordu gördüğünüz üzere. Yani siz de şahitimsiniz. Tabii. Birinci parta gidin bu arada. İnşallah bir daha asla bir hacker'la karşılaşmam. Karşılaşmam hayatta. Ama bu kızı ben çok beğeniyorum nedense. Ben başka bir şey de almayı deneyeceğim. Yani güzel. Onda gelişmiş olanlar bana söylesin yani. Oyunu bilenler. Ona göre yani daha çok şey öğrenirim. Birkaç tane biliyorum şu anlık. Oha. Oha. Şu reklama değmez ama. Reklam bile hiçbir şey değmiyor. Sadece orada benim en son gördüğüm kız değiyordu. Ve devam ediyoruz. Ay kafam dönüyor. Zamansızlık ilk başta. Sandım hep iyi kaldı. Çok reklam izleyeceğim için durduruyor. Oha! Tek tanesi oldu. Güzel. Şuradan karakterlerim bu kadar. Ee, <laughs> birazcık aptalca oldu. Ama bu karakter bana göre çok güzel. Bir de otuz kupa kazandırıyormuş. Hmm. Kim bana bu? Bak. Bu sefer ama o kız gerçekten daha fazlasını hak ediyor. Ee, yanlışlıkla oldu. Gel, gel, gel. Anam, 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 anam. Ben fark etmiyorum tabii. Beyinsiz miyim ya? O kızın işini bitirdim. İşini bitirdim görebilirsen. Gel, gel, gel. Sıkıyorsa karşıma çık. Sıkıyorsa karşıma çık. Tabii ki de korktuğu için çıkamıyor değil mi? Gel lan. Hop, kaçırdın. Neredesin lan? Hıh!
Sinir etti bana. Beni çok pis sinir etti. Nerede olduğunu artık o kızın bulursa. Kim bana vurdu? Gel lan, gel lan. Hak ediyorum lan. İlla kavga istiyorlar. İlla kavga istiyorlar. İlla kavga istiyorlar. Böyle olur işte. Böyle donup kalarsın. Bana sataşacak var mı? Beni takip etsin. Ben de sana sataşayım bari.
Evet.
O kıza şu anda alıştım. Bende süper eldiven var tabi. Hiç kimse beni yenemiyor. Herkes gözümde benim bir ezik. Oha. Çok iyi fırlattım kızı. Anam. Neyim çalındı benim? Horse. Hiçbir şeyim neredeyse çalınmamış. Ben çalınmış hiçbir şey göremiyorum burada.
Sütünü içti miydi? Benim kocam
Yok. Arkadaşlar şöyle ki hiçbir şeyimi çalmamışlar. Aa, oradaki yerim ne? Aa, oradaki yerim kalmış. Arkadaşlar iki tane daha hacker var. Ben de keşke öyle her gördüğümün yanına girebilsem tabi. Tabi efendim. Anca rüyamda. Anam, anam, anam. Bu sefer gerçekten girebilecekler. Mağlup. Şimdi bir saat. Ha, aslında birinden alsam. O balerina cappuccino, hatta benim şeylerime bakalım. Bir ara ben hepsini satmıştım. Başka görürseniz ne olur şaşırmayın. Evet. Bunlar bazıları eskiler. Mesela şimpanzenin bana gibi. Rainbow benim birkaç tane olması gerek. Evet. Eskiler ya. Aga be. Aa, bu da vardı. Gold'a bakayım. Ama bunlara tıklanılmıyor. Nerede alırım? Satur Saturnita. Altınlardan bende çok var. Normallerden daha çok var. Bay bay arkadaşlar. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.